Bak düşür konumuza ihtiyacını.
Hoş bulduk Afoş. Bugün ne yapıyoruz?
Sessiz olun.
Şşş, sessiz olun oyuncak arkadaşlar.
Şimdi birazdan yeni bayramımızı getireceğim.
Hey Kuromi, Yeşil Maymun.
Süper kanatlar.
Aa ne? Bir daha söyle.
Süper kanatlar.
Evet. Örümcek Adam, Pembe At, Pikachu, Yeşil Maymun, Kuromi, Koca Ayı, Afoş'un yeni balonuna hoş geldiniz. Aman Allah'ım, o da ne? Uçak mı? Afoş bu da ne böyle?
Süper kahraman
Çıngırlı. Aa, bu ne?
kanatlar.
Hayır, bu bir uçak.
Hayır, uçak değil.
Uçak aşkım, nasıl uçak değil?
Süper kanatlar.
Kız bu bir uçak.
Hayır.
Uçağa ne yapacaksın? Oyuncakları mı bindireceksin?
Evet ama bunlar süper kanatlar.
Evet, süper kanatlar arkadaşlar. Bunlar uçağın içerisindekilerden bahsediyor Afoş. Süper kanatlar olarak. Şimdi ilk olarak örümcek adamı bindiriyor Afoş. Neler yapıyorsun Afoş? Aa, ee, düştüm ben, düştüm, düştüm. Afoş beni düşürdü. Yeşil maymun.
Sıra sende.
Yeşil maymun bindi şimdi.
Bakayım.
Bakalım Af Aa.
O da düştü.
Afoş sen hepsini düşürüyorsun. Böyle olur mu yahu? Aa.
O da düştü bakın.
Pembe at da düştü. Pikachu durabilecek mi? Pikachu da duramadı. Kuromi bari sen dur yahu.
Olmadı burada. Kocayı duyacak mı?
Koca ayı duramaz bence Afoş.
O da duyamadı.
E ne olacak peki şimdi?
Bir yeni daha topumuz var. Onu da koyayım.
Aa. Evet çocuklar, şimdi Afoş size yeni bir topunu tanıtacakmış. Merakla bekliyoruz. Sen merak ediyor musun örümcek adam?
Tatil oldu ya. Tatil topu.
Tatil topu gelsin. Evet, işte tatil topu geliyor çocuklar.
Da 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 da.
Aa, o da ne? Dünya haritası.
Ta
Bir bakalım Afoş, bir göster.
dünya haritası.
Evet, dünya.
Dünya topu.
Evet bakalım Afoş göstermiyor ki kamerayı aşkım. Evet arkadaşlar, Afoş'un dünya topu.
Hmm. Bakın şimdi size ne göstereceğim. <laughs> Bir daha yapacağım ben. Bir, iki, üç.
Ah.
Hadi, hadi, hadi. Tuttum top.
Bitti.
Evet, uçağını al gel. Bunları bindirelim. Ben bindireyim bir bakalım geçsinler Afoş.
O balon nerede?
Balon orada, yatağına koydum balonu. Cim cim Afoş, cim cim Afoş. Vay vay Afoş, vay vay Afoş.
Ben tutayım bunu.
Evet, Afoş tutacak şimdi. Ben bindireceğim örümcek adamı. Bakalım örümcek adam binebilecek mi uçağımıza? Evet, zor olsa da uçağın kanatlarına binecek ama Afoş tutamıyor ki, tutamıyor ki. Afoş tutamıyorsun yahu.
Tutayım.
Tut oradan. Evet. Afoş tutabilecek mi? Örümcek adam şu an tut. Aa! Örümcek adam uçaktan düştü. Hey!
Hey, ben süper kahramanım.
Sen süper kahraman mısın be?
Evet, bu benim. Siz ne biçim beniyorsunuz be? Ben gidiyorum.
Kız sen nereye gidiyorsun uçağı alıp?
Uuu, oyun evine.
Aa, oyun evine gidiyor uçağımız. Uçak geri gel. T K on üç on beş numaralı uçak. Lütfen geri gelir misin? Beni.
Şarj bitti.
Gel buraya gel.
Şarj sonu bitti.
Çıngıraklı uçak. Gel dedim sana.
Şarj doldu bitti.
Evet, şarj dolduruyorum. Bıcık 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 bıcık.
Hayır, şarj olmadı.
Aa, Kuromi uçağa binemeden mi gidecek?
Evet ama bunun yerine araba var.
Hayır, ben uçakla gitmek istiyorum.
Hayır, uçak bozuldu.
Aa, uçak arıza mı yaptı Afoş?
Bu da, bu da bozuldu. Bu da şarjı bitti.
Nasıl yani ya? Şarjı mı bitti uçağın?
Hı hı.
Aa, arabanın da...
Şimdi yeni gel.
Evet, Afoş yenisini getirdi. Pembe araba. Onu Kuromi'yi pembe arabaya bindirecek Afoş. Beş.
Aa, bunun da şarjı bitti.
Hey çocuklar, uçağımızı beğendiniz mi? Afoş'un yeni balonu uçak. Böyle uçuyor. Vay vay da vay vay. Bak.
Uuu.
Kırmızı arabası da geldi şimdi. Bıkış. Bıkış. Sen beni sevmedin mi? Benimle götürsene. Uçağa bindir. Afoş gel şimdi uçağa, yeşil maymunu bindir. Böyle götürelim. Sen bindir. Bindir bunu.
Çok çok.
Böyle tut üzerinde. Evet. Uçak harekete geçiyor.
Yeşil Maymun uçağı kaza yaptırıyordu ama uçak pilotu yine uçağı harekete geçirdi. Şimdi Afoş'a çarpacak bu uçak geliyor. Uçak geliyor, Afoş'a çarpacak bu uçak. Afoş kaçıyor. Uçak tüm hızıyla gidiyor arkadaşlar. Uçak şu an rayından çıktı. Hey, gel buraya çocuk. Gel buraya dedim. Uçak oyun evine doğru gidiyor. Oyun evine düşerse oyun evi patlar. Evet, oyun evine gidiyor. Kapıların açılması lazım ki patlamasın. Yoksa kaza olacak. Uçak şu anda tüm hızıyla geliyor. İniş hazırlandı. I, ı, ı, ı. İnişe hazır olun. Çocuklar, oyun evini açın. Pisti açın lütfen. Oyun evini açın, yoksa oyun evinde patlayacağım. Çabuk çabuk. Hey, evet, oyun evi açıldı. Şimdi uçak oyun evinin içerisine iniş yapıyor. Evet.
Ocak hadi kaçıyorum.
Uçak geri döndü. Şimdi Afoş'un peşine gidiyor. Hayır, Afoş'un peşine gidecek. Afoş yorganın altına saklanmak istiyor ama bu bir kurtuluş değil tabii ki. Uçak iniş yapacak. Afoş'u gördü. Evet, Afoş yorganın altına saklandı. Gel buraya dedim çocuk. Bıkış bıkış. Bıkış bıkış. Bıkış bıkış. Hey, uçak inemiyor. Afoş, uçak geri dönüyor. Afoş yorganı kapattığı için uçak geri dönüyor çocuklar. Vay vay da vay vay. Uçak Afoş'u gördü, tekrardan geri döndü. Gel. Gel buraya Afoş. Gel buraya. Hey, gidemezsin, gel buraya. Afoş şu an hareket etti. Uçak da peşinden gidiyor çocuklar. Evet. Afoş'u yakalayabilecek mi? Bakacağız ve göreceğiz. Uçak şu anda inanılmaz şekilde gidiyor Afoş'un peşinden. Evet. Evet. Afoş neredesin? Gel buraya. Afoş'u yakalayabilecek mi uçak? Bakalım Afoş'u yakalayacak mı? Uçak geliyor. Uçak yakalamaya, yakalamaya çalışıyor Afoş'u. Evet çocuklar. Afoş da uçak yakalamacılık oynuyor. Gel buraya çocuk.
Afoş kutunun içerisine girecek. Uçaktan çok korktu. Sepetin içerisine mi girecek yoksa? Kapağı kapatmaya çalışıyor. Afoş kapağı kapatmaya çalışacak. Evet, sepetin içerisine sak.
Kapatın.
Afoş uçak çarpacak. Afoş sepeti kapatmaya çalışıyor. Hayır, hayır. Sepetin içerisine girecek mi? Evet, girdi. Uçak geri piste doğru döndü. Ve Afoş kazandı. Alkışlıyoruz. Afoş, kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere çocuklar.